Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni gelen güncellemeyi inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. Hadi başlayalım. Hemen bakalım. Buradaki ne bilmiyorum. Buradakini gözden geçirin. Bu yıl girdiniz. Bu yıl 688 kere girmişim. Toplamda idi oynama saatler 260 katıldı. 200. Bir dakika, değiştirme. Nasıl değiştireceğiz? Yok şey yapıyorum. Değiştirdi. <clears throat> 988 evcil hayvanlar. Değiştirdim demek istiyor. Evet arkadaşlar, dün girmemiştim, şunu alayım. Günlük hediyeleri. <clears throat> Şöyle. Şunu da alayım. Şu eve de bakalım. Aa, o ne? Köpek balığı yine gelmişti. Sen nesin öyle? Öbürü güncellemeye çok benzemiyor yani. Çok değil de birazcık benziyor. Sen nesin? Çok tatlısın. Neyse çıkalım buradan da. Kış güncellemesi de çok güzeldi aslında. Neyse şu eve bir bakalım birlikte. Gireceğiz böyle. Güzel yani, ne diyebilirim ki, güzel yani de. Ay şey de varmış. Ya gizli odası var mı da? Aa, gizli oda. Bakın arkadaşlar, gizli oda. Ben buradan nasıl çıkacağım şimdi? Hayır, ameliyat gibi kaybolacağım şimdi. Gidelim. <laughs> İstemiyorum. Heh, kaybolmadık arkadaşlar. Üst katta var zannettim. Aylar önce gidemeyeceğim. Ben bu nasıl bir şeymiş? Altında grip falan. Alabilirim aslında da. Bilmiyorum. Bakalım. Dahi kedi, çöl kedisi, süs. Böyle hepsi çıkarsa olur ama daha çok süslü fil, çöl tilkisi, dahi kedi falan istiyorum. Arıyorum. Heyecanlıyız.
Ne aldık? Güzel. <coughs> İşte bu ne? Aa. Merhaba, beni 7 gün üst üste bulursan edebi dostluk sözü veriyorum. Beni hatta belki biraz sinirli, sihirlisin. Her yeni güncellemede güçlerimde bir parça daha geri kazanıyorum. Böyle devam et. İşte gününün ödülü, hepsini aynı yere harcama. Yani şimdi ben bunu aramaya mı gideceğim? Neyse. Çıkartma gel alalım. Daha güzel bir güncelleme bence bu. Nerede şey bakacağız. Başka neye bakacağız? Bakalım şeye bakalım. Alışveriş merkezine bakalım. Yakını şeyler falan diyorum. Evet. Nereye gidiyoruz? Kıramadım arkadaşlar. Neyse ben onu takip edeyim. Hı? Demek. Tamam. Nerede? Tamam demek ki bir yere götürüyor beni. Geldik bu yaya. Ay. Aa! Teşekkürler. Teşekkürler. Muhteşem. Video oyunu. Arkadaş istetmek istiyorum. Güncelleme yapıyorduk. İnceliyorduk ya. Çok, çok güzel. Teşekkür ederim. Bunu ben de bilmiyordum. Size de şey olmuş olur. Hangi petimi? Size sürpriz olur. Tamam.
Görüşürüz. Ay nereden gitti? Arkadaşlar gördünüz mü? Gerçekten bilmiyordum ya. Şimdi hangi peti var? Göstereyim size. 5. Yaygınlarda galiba. Yaygınlara bakalım biz. Ay yanlışlıkla oldu. Var mı yani böyle? Bulamadım. Neyse. Bunu size gösteririm. Belli. Bu goril var. Bakın. Selam. Selam. Ne demek ya? Neyse. Çıktım. Burada ses var mı? Yokmuş. Bilmiyor bu bedenimi. Şu oyuna bak. Ay en son şey mi? Alışveriş merkezine gidecektik. Diyeyim ben şimdi. <laughs> Yılısı geçti. Şey geçti biliyorum ama. Evet arkadaşlar, bir senedir görüşemiyoruz. Bir senedir görüşemiyoruz. Ne yaptınız? 2026'da. <laughs> Bu şakayı yapmak istedim size. Bakalım. Allah Allah. Daha yakında var ya. Niye getirmiyorlar acaba? Bu gel. Yok, bu vardı galiba. Hatırlamıyorum ben de. Peki. İşte şükret arkadaşlar. Bu değil Fetna. Bu da Fetna bir şey. Pet veriyor işte. Oraya giden alın. İzleyin ama onu. U A U A A A U I U I.
Girdik, hiçbir şey yoktu. Biz şu oyunu merak ediyoruz. Şu oyuna gidelim. Gidiyorum. Farklı. Çok tatlı. Özel dünya. Sakla sakla. Sakla sakla. Güzel bir değil mi? Zombi yok mu? Kukla. Neyse arkadaşlar, böyle bunu biliyorum ben ya. Şey canavara yakalanmadan. Neyse, 3 kişiyiz. 3 kişiyiz. Yanımda musunuz? Tek de buldu kız. Hayır ya. Üf. Bulamıyorum. Ya döndü dolaştı. Şöyle bir baktı. Hoppa. Geçtim. Arkadaşlar ben bir tane buldum. Bakın. Şöyle koyayım. Son 2 tane kaldı. <clears throat> Sanki bana değdi. Arıyorum. Ben bir tane buldum. Ben bir tane bulabildim. Allah Allah. Ay yanlış sokak. Ay yanlış sokak ne ya? Son 2 tane kalacak. Eğer onu da yerleştirebilirse yani. Burada da yok. Ben bir tane bulabildim. Ki buna değdi. Tos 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 tos. Anam. Anne geliyor orada. Orada orada. Saklanacak yer yok mu? Gördünüz mü arkadaşlar bu kaçacak bir şey. Bu ne? Ha. Gelirse diye saklanma şeyi. Ya. Ya hareket edemiyorum. Gitsin oradan o.
Hadi bismillah. Hadi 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 onu da bir getir. Hadi. Burada sıkışacağım. Annem sıkıştım. Çok çok çok. Ah, bulduk. Aha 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 aha. Neredeyim ben? Buradayım. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Buz pateni oyunu çok güzeldi ama ya. Ne oldu? Ne oldu? Biz yendik. Biz yendik. Neyse arkadaşlar. Nimde ne diyor? Ne sıcak. Tek istediğim gölge ve serin bir suydu. Ama bu havada ancak bir serap olabilir. Nimda üzüldüm. Admin. Aman tanrım ne sıcak. Eyvah sizi görmedim. PKX'e hoş geldiniz. Buraya gel. Buralarda hiç lamba gördün mü? Lambayı ne yapacak? Ha gördüm bir tane. Balık tutma şey işte. Bu ne yapıyor? Uzaklara kadar gidiyoruz mu? Arkadaşlar ben bir şeylere bakmak istiyorum yukarılara. Belki onlarda güzel bir şey vardır. Şuraya bakmak istiyorum. Belki öyle bir şey vardı. Öbürkü güncelleme de vardı. Gidemiyorum. Çok uzak. Ay. Ayrılık bir bütün dünyayı önüme. Ay çok güzel. Ay gözüm. Fotoğraf çekelim şöyle bir. Ne yaptım? Danoli'nin tavşanı. Şöyle, ay döndürdüm yanlışlıkla. İsimleri göstermek istiyorum. Böyle çektim. İşte. Şöyle çektim. Oldu. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Aa, bulutların içine düşüyorum. Ay bir düşemedim. <laughs> Düştüm.
Bir yerlerde gizli bir şey mi var? Merak ediyorum. O ne? Ne ne? Ne ne ne? Ne ne ne? Ne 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 ne. Luku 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 luku. Ay, helikopterimi bineceğim. Fotoğraf çekileceğim çünkü. Ne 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 ne. Son delalık oldun yıktı adam. Ay. Şarkıya daldık. Ya düştüm. Düştüm yine domuz. Ay domuz. Ya domuz olduğunu değil mi? Çok olsun. Buradan da düşmek istemiyorum. PKX'de. Aynen. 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 Yukarıya kadar git. Dön. Gel. Birazcık daha yukarı çıkacağım. Ey, çık yukarı çık. Ya PKX'de yazısı gözükmüyor. Kan götürüyor gövdemi. Ben yılanın dibime. Şunu yapabilirim istersen. Çık. Ya ben de. Şöyle. Tamam. Oldu. Olmadı ama neyse ben oldu diye kabulleneceğim. Gidiyoruz. Video bitti artık. Bıktım. <laughs> Sıkıldım. Şaka şaka, sizden sıkılmadım. Neyim bu? Paralı. 100 TL. Bayalı. 40 TL. <coughs> Yine elmas. Heyecanlıyorum. Ah, bakın kurtulmuş. Kurtulmuş. Şey o benim. Bir tane adım. Görüşürüz. Aa, orada bir şey var. Yok yok. Neyse arkadaşlar. Ay, ben hala şu ayıcıkları alamadım. Neyse arkadaşlar, bu kanalı abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.